YouTube'un en klas kanalı Klasizm'e hoş geldiniz. Bu videoda eFootball 2022'nin fiyatı belli oldu ve farklı platformlarda fiyatlar nedir ve paket içeriğinde neler var? Almanız gerekiyor mu? Almanız şart mı? Almak mantıklı mı? Beklemek mi mantıklı? Bunlarla ilgili birçok konuda bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle fiyatlar hakkında bilgi verelim. Burada 3 platformu da karşılaştıracağız. PlayStation kısmında fiyatın 379 lira olduğunu, Xbox kısmında 350 lira olduğunu ve Steam üzerinden de fiyatın 61 lira olduğunu söyleyelim. Burada tabii ki oyun içerisinden satın alırsanız, 2021 oyuncusu iseniz, PES 2021 oyuncusu iseniz, menüler içerisinden satın alırsanız da bu fiyatlar üzerinden %10 indirim sağlanıyor. PlayStation'da fiyatın 345 liraya geldiğini böylelikle söyleyebilirim. Burada da 35 liralık bir indirim olacağını, burada da yaklaşık bir 6 liralık indirim olacağını söyleyebilirim. Oyun içerisinden satın alırsanız. Peki bu paketi satın almak ne anlama geliyor? Almamıza gerek var mı? Bu fiyatlar ön sipariş fiyatları, onu da söyleyelim. Yani oyun çıktıktan sonra resmi olarak bu fiyatın artacağını tahmin edebiliriz. Yani 380 lira üzerinden, PlayStation üzerinden ben anlatım yapacağım. Diğerlerine de öyle düşünebilirsiniz. Yaklaşık olarak belki 50 lira, belki 60 lira, yani 400 liranın üzerinde bir fiyatla karşılaşacağınızı söyleyebilirim. Genellikle çünkü ön siparişten sonra fiyatların farklılaştığını görüyoruz. Peki ön sipariş versek ne kazanacağız, vermesek ne kazanacağız? Bunlarla ilgili isterseniz öncelikle bir içeriğine, paket içeriğine bakalım. Daha sonra gerek var mı sizler karar veriniz. Şimdi buradaki açıklamaya baktığımız zaman ön sipariş bonusunun sadece tesadüfi iki anlaşma daha verdiğini görüyoruz. Bu da demek oluyor ki oyun çıkmadan önce bu fiyatı verip almanız demek, sadece iki fazla top açılımı yapmanız demek ki bu iki top açılımının da efsane oyuncuların da olmadığı, sadece belli 16-17 oyuncunun siyah topların olduğu bir top açılımı yapmanız demek, fazladan iki tane. Dolayısıyla ön sipariş vermenin hiçbir mantığı, ayrıcalığı yok. Tabii ki iki tane fazladan oyunun başında siyah top açmak, siyah topla oynamak, başlamak daha güzel olacaktır ama sonuç olarak iki tane fazla oyuncu için nasıl olacağı henüz akıllardaki soru işaretini giderememiş bir oyun için bence hiç gerek yok. İki tane fazladan top açmak için ön siparişle bu oyunu almaya hiçbir şekilde gerek yok. Şahsen de öyle yapacağım. Peki paket içeriği nedir? Bir defa eFootball 2022'nin temel oyunu diyor. Zaten temel oyundan maksat 30 Eylül'de çıkacak olan oyun. Yani 30 Eylül'de çıkacak olan oyunda 9 tane takım var biliyorsunuz ki. Dolayısıyla size Burada bir detay, bir ayrıcalık vermiyor. Bunu herkes oynayabilecek. Artı 11 Kasım'da çıkacağı söylenen myclub modu da gene aynı şekilde herkese ücretsiz olarak verileceği için dolayısıyla paket içeriğindeki eFootball 22 temel oyunu ayrıcalığı çok bir şey ifade etmiyor. Ha ufak tefek ekstra birkaç mod varsa onu da bilemem. Örnek ana lig mesela bu ikisinde de olmayacak. Yani bu paketi almanız demek sizin ana ligi oynayacağınız anlamına gelmiyor. Mevcut açıklamadan bunlar çıkıyor bana göre. Peki başka ne verecek? 2800 eFootball parası, yani 2800 coins. Bu güzel. 2800 coins de oyuna başlamak ki zaten coins'in ne kadar ön plana çıkacağını, ne kadar önemli olacağını defalarca vurgulamıştık. Dolayısıyla 2800 coins vereceğini söyleyelim. Ama dikkat, bunlar ön sipariş bonusları değil. Yani ne demek istiyorum? Sizler oyunu isterseniz bir yıl sonra alın. Gene yani bu paketi diyeyim daha doğrusu satın alın. Gene aynı içeriği alacaksınız demektir. Yani şöyle anlatayım. Biliyorsunuz ki oyuna birçok indirim geliyor. Dedim ya ilk çıktığında fiyat biraz farklılaşacaktır, artacaktır. Tahminimiz bu yönde. Ama sonuçta birçok indirimlerle sene içerisinde hatta sonlara doğru biliyorsunuz ki oyun fiyatının 30 liraya 40 liraya falan inmesi söz konusu olabiliyor. İşte bu durumlarda bile sizler 2800 coins'i bu şekilde alabilecek olacaksınız. Dolayısıyla ön sipariş vermenin gene burada bir öneminin olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Tesadüfi anlaşma 6 tane diyor. 6 tane top açılımı yapacaksınız. Eğer bu paketi alırsanız ön sipariş olmak zorunda değil dediğim gibi bu 6 topu bu paketi alan ne zaman alırsanız alın, ne zaman alırsanız alın bu 6 top açılımını yapacaksınız. Ön sipariş bonusu gördüğünüz üzere sadece 2 tane fazla siyah top açma şansı verecektir. Ön sipariş verirseniz diyor zaten burada da 2 tane tesadüfi anlaşma daha alarak toplam 8 tane almış olursunuz diyor. Peki tesadüfi anlaşma üyesi neyi içeriyor? Üst düzey 16 elçi oyuncudan ve partner kulüp oyuncusundan bir tanesiyle sözleşme imzalamanıza imkan sağlar ki muhtemelen aynı oyuncudan birden fazla çıkacaktır. Yani 17 oyuncudan 6 tanesini başta vermesi bence çok muhtemel değil. Yani her top açılımında farklı oyuncu vermeyecektir. Aynı oyuncuyu birden fazla verecektir diye tahmin ediyorum. Tabi dediğim gibi bunlar benim tahminlerim. Sonrasında eklediğim yorumlar. Peki bu oyun ve bonus öğeler sadece satın aldığınız hesap için kullanılır. Biliyoruz. Tesadüfi anlaşmaların süresi 4. ayın 30'unda 2022'de dolacak. Bu yüzden süresi dolmadan önce oyuncularla sözleşme imzalamak için mutlaka kullanın diyor. Tesadüfi anlaşmayla alınan oyuncular sadece eFootball 22'de kullanılabilir. Tesadüfi anlaşmalar ve eFootball paraları ancak 2021 Kasım ortası için planlanan güncellemeden sonra alınabilir ve kullanabilir. Ne demek istiyor yani bu kullanılabilir? Yani 11 Kasım'da çıkacak olan eFootball kısmını söylüyor. Yani eFootball'dan kastım tabii ki myclub World. World olacak artık, myclub ismi olmayacak.
Ürün ve gelecek güncellemeler hakkında daha ayrıntılı bilgi için resmi siteye göz atın. Bu pakette yer alan dikkat, eFootball 22 temel oyunu oyunun ücretsiz oynanan sürümüyle aynıdır. İşte bu cümleden aslında her şeyi anlıyoruz. Yani bu fiyatı vermenize hiçbir şekilde gerek yok. Bu fiyatları vermenize şu an için hiçbir şekilde gerek yok. Zaten oyun 11 Kasım'da çıkacak. 11 Kasım'a kadar bizler 9 takımlı olan temel modu zaten ücretsiz oynayacağız. Herkes oynayabilecek. Bizler burada oynanışa bakıp eğer umut vaat ediyorsa bu oyun, eğer gerçekten PES kullanıcısını rahatlatacaksa, iyi bir oyun olacaksa zaten ya da ben beğenmedim ama sen beğendin, işte o zaman beğendiğin zaman myclub oynamaya devam edeceksen bu fiyatları verir ki o zaman indirim falan da beklersin, belki kovalarsın. Ona göre bu paketi gene alırsın. Bu paketi aldığında da sana 6 tane top açılımı 2800 coins verecektir. Sadece 2 tane fazladan top açılımını almamış olacaksın eğer bu şekilde yaparsan. Yani durum tamamen bununla alakalı. Onun haricinde başka detay bilgiler burada mevcut. Bu oyunu bir kez satın aldıktan sonra aynı PlayStation hesabı kullanarak ister PS5'te ister PS4'te oynayabilirsiniz. İki tarafta da indirilebilir diyor. Onun haricinde başka da çok önemli bir detay yok. Gördüğünüz üzere durum bu. Bir özet daha geçeceğim en son olarak. Çok da uzatmayacağım videoyu. Burada da detaylar var. Gene aynı şekilde bize anlattıklarını burada anlatmış. Xbox kısmında da içerikler aynı. Tamamen buradan kontrol edebilirsiniz. Ve Steam üzerinde de aynı. Steam kısmında burada desteklenen diller kısmı var. Dikkatimi çeken. Türkçenin arayüzü yani menüsünün olacağını ama seslendirmenin ve altyazının olmayacağını buradan görüyoruz. İngilizce seslendirme ve menü, Fransızca aynı şekilde, İtalyanca, Almanca, Kastilya İspanyolcası, Arapça seslendirme de var. Felemenkçenin seslendirmesi yok ama Türkçe gibi sadece menü kısmı. Bir de Rusça da aynı şekilde seslendirme yok. Sadece alt yazı yani menü yazısı var. Onun haricinde diğer dillere baktığımızda hem seslendirme hem menüde olduğunu görüyoruz. Burada da en altta da sistem gereksinimlerini görebilirsiniz. Ekranı durdurarak da bakabilirsiniz eğer bilgisayar oyuncusu iseniz. Durum bu. Özetle eFootball 2022 30 Eylül'de indirelim hep beraber, ücretsiz bir şekilde deneyelim. Eğer beğenirsek zaten bu fiyatı verip, ki zaten 11 Kasım'a kadar da beklemek durumundayız. Bu fiyatı verdikten sonra bunun geri dönüşü bize 11 Kasım'da olacak. 11 Kasım'dan önce veya sonra bir şekilde bunu alıp gene oyuna devam edebiliriz. Ha zaten beğenmezsek bir kaybımız yok. Hiçbir şekilde ücret ödemeden zaten MyClub'da bizler herkes gibi ücretsiz oynayabileceğiz. O yüzden bekleyin derim. Aceleye hiç gerek yok. Oyun bir çıksın. 30 Eylül'de bir denemeye başlayalım. 11 Kasım'da hatta MyClub'da çıksın. Onu da bir deneyelim. Online kısmına da bakalım. Eğer ki beğenirsek veririz parasını, alırız. Ve zaten iki tane fazladan da top açmayız. Sadece tek kaybımız bu olur. Benim sizlere tavsiyelerim bunlar. Başka videolarda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Klasizm kanalını takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.